Bugün 16 Şubat 2023 Perşembe 08'de Ay Oğlak Burcu'na geçti. Önümüzdeki birkaç gün boyunca iş ve aile ile ilgili sorumluluklar daha ön plana çıkabilir. 19:51'de Güneş-Satürn kavuşumu gerçekleşiyor. Askeri konular, stratejik planlamalar ön planda olabilir. Bu açı deprem gibi jeolojik hareketlenmeleri de etkileyebilir. Güneş-Algol karesi de savaş olasılığını arttırabilir. Otorite figürlerinin baskıcı davranışları gözlemlenebilir. 23.11'de Ay-Jüpiter karesi bu durumların olasılığını yükseltebilir. Bugün katı ve bağnazca davranışlar, sert kurallar ve yaptırımlar söz konusu olabilir. Merkür'ün ay düğümleriyle olan karesi mantıkla düşünememe ve sağduyulu olamamaya dair etkiler verirken acıtıcı sözlerle iletişim kazalarına da sebebiyet verebilir, özenli olmalıyız. Uranüs-Sirius arasındaki uyumlu açı devam ettiği için ilahi destek alabiliriz. Mucizevi olaylar yaşanabilir. Bol bol dua etmeliyiz. Özellikle de ülkemizin selahiyeti için Nuh suresini okumalıyız. Sakin ve sağduyuluyum. İletişimde özenliyim. Akıllıca adımlar atıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Müteali esmasını 551 kere zikredebiliriz.